Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerle sizlerle birlikteyim. Bugün neredeyiz? Bugün Bodrum'da eski otogarın olduğu yerdeki pazardayız. Giyim pazarı burası. Bakalım içeride neler var. Buyurun bakalım. <laughs> Prada. Hı? İlk defa uygun bir şey gördüm. 80 TL.
Aa, evet.
Şöyle birkaç model bakalım mı?
Büyük bedenler için.
Hı, çok güzel. Evet. Harika. Başka? Şöyle ince modeller. Hani çok güzel. Bunlar standart 80 lira galiba. Bunlar standart 80 lira galiba değil mi? Çok güzel. YouTube Hayallerini Erteleme kanalında yayınlıyoruz da. Diyorum ilk defa pazarda uygun bir şey gördüm. <laughs> Hemen çekiyorum. Evet. Çok teşekkür ederim. Vallahi ateş pahası pazar. O sanki rahat bir şeye benziyor. Hı? Nasıl kumaşı gayet. Değil mi? Güzel. Bak bu da rahat bir kumaşa benziyor. Küçük bedenleriniz yok galiba. Genelde büyük beden.
Small'dan XX large'a kadar var.
Small. X small.
Yok, X small yok. Small var.
X small yok. Ah. <laughs>
Valla ben abiye diyorum 100 lira yap abi, düz hesap olsun diyorum.
Ama
Şu para üstü çekme 20'lik.
ya güzel güzel. İnanın yani fiyatlar fiyat çeker.
Tabii ki. Ben de 20'si o kendisi gittiği zaman 20 sıkıntısı çekiyor. Para üstü vermekte sıkıntı yaşıyorum da.
Hı, doğru doğru.
O yüzden diyorum 100 yap abi ben
<laughs> Tezgah sahibi mi diyor?
Evet, ben tezgah sahibi.
Tezgah sahibi daha şey yani 80 olsun herkes alsın gibi. Doğru demiş.
Yok, o da sıkılıyor. Yani gerçekten 80 lira para üstü vermekte sıkıntı.
Tabii tabii. Bir de tezgah fiyatları çok yükseldi.
Evet, pazar paraları yani şey.
Çok çok. İstanbul'da 1000 liradan aşağı tezgah yokmuş.
Burası da aşağı yukarı.
Yok ama 1000 liradan aşağı hani küçük tezgah bu böyle değil. Küçük hani bu tezgahın eni var ya en kadar minnacık yani. Satış yapamazsınız o tezgahta.
Valla biz o yönden
Şu bile büyük tezgah yani şuna 1000 lira verilir ama küçücüğe
yok verilmez.
yani sıkışırsınız.
Verilmez. Yok, bizim o kadar değil. Belediye başkanı ya şey.
Evet. Malı teşhir edemezsiniz yani.
Yani teşekkür ederim.
İyi çalışmalar diliyorum. İyi sezonlar diliyorum.
Çok sağ olun. Size de kolay gelsin.
Size sağ olun. Çok sağ olun. Ha, bak şurada etekler falan var.
Seni gözler çantada. Etekler var. Ama fiyat yok. Etek var ama fiyat yok.
Dikişlere bakar mısın? Ne kadar kötü.
Evet. <clears throat>
Yok ya, mümkün değil o çantanın pazarda olması.
Bak o çantadan nerede uygun olur biliyor musun? Antalya'ya düştüyse
Belki.
tabii.
O zaman Antalya'ya gidiyoruz.
Gideriz. Antalya çakmaların şehri. <laughs> En iyi çakmalar orada. <clears throat>
Polo t-shirt, normal t-shirt.
Hı hı. Çok güzel.
Renk renk.
Vay vay. Çok güzel. Harika. Kumaşı nasıl? Hı.
İnce.
Biraz sertmiş ama daha ince de olabilir. Hani böyle.
Yok yok yok, bak bir tanesini elle.
Evet.
Şöyle şuradan tut.
Şuradan değil mi? O iyiymiş.
İnce.
Terletmez yani.
Sen ikisini de
İkisini bir arada tuttum, doğru. Şortların fiyatları ne kadar acaba?
200-250 lira. O 150.
200. Bu 150 lira.
İlk baktıklarınız 250.
En uygun şortun ne kadar?
Oydu abi.
Bunlar.
Yani şu, şu.
Evet, bu grup yani. Oo, çok güzel.
Bunlar 250.
Oo, kumaş. Kumaş güzelmiş. Kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olun.
İyi çalışmalar. Yağmurluk gibi. Şöyle göstereyim. Bu ne? Yağmurluk gibi ama değil galiba. Elbise. Ha, çok çok cici. Çok güzel.
Ne kadar fiyatı?
Gri var, siyah var. Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Merhabalar, kolay gelsin.
Şey yok, montçu ya, Allah Allah. Değil mi? Sezon açılmadığından dolayı adam mont satıyor yani. Kolay gelsin, hayırlı işler olsun. <laughs> Allah razı olsun. <laughs> Değilsin.
Hoş geldiniz, buyurun.
Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Sağ olun. Çorap baksın.
Ne kadar boxer'lar?
Bayan erkek.
Erkek boxer'lar mesela.
Erkekler bunlar efendim.
Ne kadar fiyatlarımız?
Bunlar bayan için.
Bayanlar ne kadar?
Bayanlar kutusu 200 lira efendim. 5 çift.
5 çift 200 lira.
Bunlar 250 erkek için. Bunlar 150 efendim.
Evet.
3 tane bunlar da var. Bunlar da 3 tane var.
Tamam. Çok güzel. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Sağ olun.
Anlayamadım.
Ne kadar güzel, ne kadar.
Biz ne çabuk çıktık. Nereden döndük? <laughs> Vallahi.
Karışık gibi.
Bodrum simidi yer misin? <laughs> Bodrum simidi. <laughs> Ha, AirPods şeyleri galiba, kutuları. Yes, yes. <laughs> Hep aynen aklıma geldi. <laughs> Şimdi fiyatlarımız nedir acaba? Kolay gelsin.
Onlar 1200 abi. 1200 lira.
1200.
İpektir onlar.
Alt üst ipek. Alt üst ipek 1200. Kolay gelsin.
Gereksiz.
Hı?
Çok gereksiz.
Yani şimdi 1200 öyle bir şeye olduktan sonra bunlar mayo.
Yok, iç çamaşırı onlar.
Aa, hani böyle renkli renkli olunca. Ha.
Homebags, homebags, homebags. Photo, bro.
<laughs> Çek, çek. <laughs> Kolay gelsin, iyi çalışmalar. Kolay gelsin. Sağ olun.
Dann gehen wir schön noch einmal wandern.
He, buradaki turistler kışa bağlanıyor diye buradan sweatshirt, kazak bilmem ne mont alıp götürüyorlar demek ki.
Belki.
Şunlar fena değilmiş değil mi? O modelden sanki bir yerde gördük gibi değil mi şundan?
Bakırköy'de gördüm.
Değil mi? <laughs>
Nereden?
Şu solda. Kolay gelsin, iyi çalışmalar. Gömlek fiyatlarımız nedir? Bu güzel, inceymiş.
Bunlar evet, keten bunlar 600 TL abi bunlar.
600 lira.
Orijinal.
Değil mi?
Kaliteli mallar bunlar.
Orijinal alsan daha iyi.
Yardımcı oluruz fiyat.
Kolay gelsin, sağ olun.
Büyük bir 160 pazar.
Valla orijinal fiyatlarını...
610'u verene kadar.
Bu da ıvır zıvır satanlar. Bir şeye ihtiyacımız olduğunda böyle alabiliriz ufak tefekleri. Kolay gelsin. Evet arkadaşlar, burada yayınıma son veriyorum. Bodrum'daki pazardan sevgiler ve saygılarla ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı unutmuyoruz. Videomu beğeniyoruz. Like like diyoruz ve videomuzu sürekli beğeniyorsunuz ve bizi sürekli takipte kalıyorsunuz. Burada cimcime neydi o? Fesleğenleri kokluyor. Fesleğenlere yapıştı. Fesleğen canavarı. Bizi takip etmeyi unutmayınız. Hadi gelin gezmeye devam edelim. <laughs>